Selamünaleyküm arkadaşlar, merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda 7 gökten bahsedeceğiz. Talak suresi. Aslında kadınları biraz öne alan bir suredir. Ve 7 kattan bahsetmesi de bir enteresandır. 13, 12 ayet var surede. Şimdi burada 7 gökten bahsediyor. Bir de bu çok önemlidir yani, aslında şifre var. İçinde görenler görüyor yani. Ya sadece 7 gök, 7 göğün kadını diyoruz ya. Çok önemli. Tabi burada Allah-u Teala neden bahsetmiş? Aslında bir sırlı bir durumlar var. Okuduğumuz zaman inşallah biraz daha anlayacağız Allah'ın izniyle. Evet arkadaşlar. Ey Peygamber! Kadınları boşamak istediğinizde onları ibadetlerini dikkate alarak temizlik halinde boşayın ve iddetli sayın. Rabbiniz olan Allah'a karşı gelmekten sakının. Apaçık bir hayasızlık yapmaları dışında onları bekleme süresince evlerinde çıkarmayın. Kendileri de çıkmasınlar. Bunlar Allah'ın sınırlarıdır. Kim Allah'ın sınırlarını aşarsa şüphesiz kendine zulmetmiş olur. Bilemezsin. Olur ki Allah sonra yeni bir durum ortaya çıkarır. Boşanan kadınlar iddetlerinin sonuna varınca onları güzelce tutun yahut onlardan güzelce ayrılın. İçinizden iki adil kimseyi şahit tutun. Şahitliği Allah için dosdoğru yapın. İşte bununla Allah ve ahiret gününe inanan kimselere öğüt verilmektedir. Kim Allah'a karşı gelmekten sakınırsa Allah ona bir çıkış yolu açar. Onu beklemediği yerden rızıklandırır. Kim Allah'a tevekkül ederse o kendisine yeter.
Şüphesiz Allah emrini yerine getirendir. Allah her şeye bir ölçü koymuştur. Kadınlarınızdan adetten kesilmiş olanlarla henüz adet görmeyenler hususunda tereddüt ederseniz onların bekleme süresi 3 aydır. Hamile olanların bekleme süresi ise doğum yapmalarıyla sona erer. Kim Allah'a karşı gelmekten sakınırsa Allah ona işinde bir kolaylık verir. İşte bu Allah'ın size indirdiği emirdir. Kim Allah'a karşı gelmekten sakınırsa Allah onun kötülüklerini örter ve onun mükafatını büyütür. Demek ki burada Allahu Teala insanların günahlarını affeder bazı iyiliklerden dolayı. Yani Allahu Teala başka bir ayette şöyle buyuruyordu. Ben sizin küçük günahlarınızı affederim. Yeter ki aşırıya gitmeyin. Benim adıma kesilmemiş olsa bile bir kurbanı yiyebilirsiniz, bir eti yiyebilirsiniz ama tıka basa yemeyin. Allah bize hayatı zorlaştırmıyor. Aslında bize kolaylaştırıyor. Bizim günah yapacağımızı biliyor. Bizim büyük günahlardan sakınmamızı istiyor. Yani Allah-u Teala bir düzeni sağlamak istiyor dünyada. Adalet olmasını istiyor. Onları iddetleri süresince gücünüz nispetinde oturduğunuz yerin bir bölümünde oturtun. Onları sıkıntıya sokmak için kendilerine zarar vermeye kalkışmayın. Eğer hamile iseler doğum yapıncaya kadar nafakalarını verin. Sizin için çocuğu emzirirse emzirme ücretlerini de verin. Aranızda uygun bir şekilde anlaşın. Eğer anlaşamazsanız çocuğu baba hesabına başka bir kadın emzirecektir. Allah-u Teala nasıl bir adaleti vardır. Kadının haklarını nasıl koruyor? Süt, düşünün yani kadın kendi bebeğine süt verecek. Ama eğer boşanma zamanında ise erkek ona süt bedeli de verecek. Eğer vermiyorsa başka bir kadın getirtip bebeği emzirmesi için tutması gerekiyor. Bak Kur'an-ı Kerim'i görüyor musunuz? Çok önemlidir. Yani hem nafakasını verecek hem emzirme parasını. Eğer yapmıyorsa başka bir kadın. Normalde bir kadın kendi bebeğini başkasına emzirmez de. Yani olursa öyle bir durum, Allahu Teala diyor ki başka bir kadına emzirmek için başka bir kadın tutman lazım bebek için. Çok önemli. Eli geniş olan elinin genişliğine göre nafaka versin. Yani Allah yine insanları zor durumda bırakmıyor. Eli geniş olan elinin genişliğine göre nafaka versin. Rızkı dar olan da Allah'ın ona verdiğinden o ölçüde harcasın. Yani fakir bir insan zengin bir insan gibi davranamaz. Yani bu olamaz yani. Düşün, bir zenginin misafirliğine gidersek o misafirine çok iyi davranması gerekiyor. Yani misafirinin gözünün hiçbir yiyecekte kalmaması gerekiyor. Bu Hz. İbrahim Aleyhisselam'ın yaptığı bir adetti yani. Yaptığı bir iyilikti. Ama fakir bir insan da güler yüzle elinde ne varsa getirir misafirine, yine Allah bereketlendirir. Allah bir kimseyi ancak kendilerine verdiği ile yükümlü kılar. Yani bana vermiş olduğu rızık ile beni yükümlü kılıyor. Ama zengin bir insanı da zenginliğiyle yükümlü kılıyor. Allah-u Teala onun için diyor ya, ben size hardal tanesi kadar bir haksızlık yapmam. Birçok ayette bunu söylüyor. Biz Allah'ı ne kadar anlıyoruz? Allah bir güçlükten sonra bir kolaylık yaratacaktır. Allah rızıkları da açar. Yani iyilik yapan iyilik bulur. Nice kentlerin halkı Rablerinin ve onun elçilerinin emrinden uzaklaşıp azdılar. Tabii ki azdılar. Ticarette azdılar. İnsanları dolandırdılar. Tartı işlerini bozdular. Boş yere yemin ettiler. Kadınlara zulmettiler. Hayvanları öldürdüler. İşte kötü şekilde ilişkiye girdiler. Peygamberleri öldürdüler. Allah'ın buyruklarına kafa tuttular. Putlar icat ettiler. Tabii ki Allah-u Teala da onların hesabını kesendir. Bu yüzden kendilerini çetin bir hesaba çektik ve görülmedik bir azaba çarptırdık. Allah-u Teala azabını öyle bir gönderir ki insanlar şok geçirir. Bu işin içinde deprem var, sel var, işin içinde hortum var, işin içinde ses, işin içinde birçok azap vardır. Allah'ın yanında azap çeşitleri çoktur. Biz insanlar bile bir işkence durumlarında mesela bir cani istediği her türlü pisliği yapabilir. Yani o insana acı çektirsin diye. Peki yüceler yücesi Allah'ımızın azapları yok mudur? Vardır. Çünkü insanlar da sapıtmışsa Allah-u Teala da onlara göre bir ceza verecektir. Yani biz bunu biliyoruz. Cezasız kalmayacaktır. Onun için zalimler yaptıkları şeyleri gözden geçirmeleri gerekiyor.
Böylece yaptıklarının cezasını tattılar ve işlerinin sonu tam bir hüsran oldu. Allah ahirette onlara şiddetli bir azap hazırlamıştır. O halde ey iman etmiş olan akıl sahipleri, Allah'a karşı gelmekten sakının. Allah size bir zikir, Kur'an'ı indirdi. Kur'an-ı Kerim'i okuyoruz ama herkes kendi nefsine göre bir yerden kırpıyor yani. Düşünün, ihtiyaçtan fazlasını infak edin ayetini bugüne kadar birçok alim dinledim. Kimse o ayette bir okuma yok yani. Yani çok önemli televizyonlarda çıkan hocalar bile onun üzerinde durmuyor. Birçok insan belki de biliyorlardır illa ki Kur'an profesörleri bu insanlar. Hani ihtiyaçtan fazlasını verin ayetini bir türlü görmüyorlar. İşte onun için fakirler dışarıda yatıyor yani. Onun için insanlar evine ekmek götüremiyor. Türkiye'de ya da dünyada hiçbir zengin yok. Arabistan'daki zenginler var ya, yemin ederim bak şimdi eğer ki israf yapmasalar dünyada ne Afrika'da, ne Türkiye'de, ne Güneydoğu'da, özellikle Güneydoğu'da daha zaten sıkıntılıdır durumlar. Ve Türkiye'nin belki başka bölgelerinde de sıkıntılar vardır. Karadeniz'de olabilir ya da başka bölgeler bilmiyorum. Yani zenginler o parayı stok yapmasalar dünyada herkesin evine yemek girer, herkesin bir evi olur, herkesin bir arabası olur, herkesin bir işi olur, herkesin bir eşi olur. Mutlu olur herkes. Tabii kimse kimseye o zaman boyun eğmez. İşte burada önemli olan durum budur. Allah bunu bizden istiyor. Hatta diyor ki ihtiyaçtan fazla verin ki eşit hale geliniz. Kur'an-ı Kerim diyor ki eşit hale geliniz. Bir de bunu da görmüyorlar. Bu ayeti de görmüyorlar. Eşit hale geliniz. Niye eşit olsun ki? Yani bir iş adamı benimle niye eşit olsun ki yani? Niye kendi parasını bana versin ki? Şöyle düşünüyor. Ben zenginim diyor ve ben bunu aklımla kazandım bu parayı. Bilmiyor ki bir sınav için Allah vermiş ona. Şimdi biz bunu fakirlere aktarırsak ne olacak? Fakirler de bize diklenecek. Bizim gibi eşit olacaklar. Eşit oldukları zaman biz onları nasıl yöneteceğiz? İşte bu yüzden vermiyorlar. Sıkıntı burada çıkıyor. Hani az bir miktar veriyorlar. Az bir miktar. O da işte biraz vicdani bir durum oluyor artık. Mecburi oluyor ya da başka nedenlerden dolayı. Ama Kur'an-ı Kerim'i tam anlamış değiliz. Yani Kur'an-ı Kerim'de mülk Allah'ındır der. Öleceğimizi söyler. İhtiyaçtan fazlasını verin der. Ama herkes Kur'an'a yemin eder ama Kur'an'ın dediğini yapmaz.
İman edip salih amel işleyenleri karanlıklardan aydınlığa çıkarmak için size Allah'ın apaçık ayetlerini okuyan bir peygamber gönderdi. Peki bu kadar peygamber gönderilmiş ve insanoğlu halen etrafındaki fakirleri doyurmuyor. Nasıl bir durum? Halen kadınlara değer vermiyor. Halen kadınlar, düşünün, maneviyatta yönelecek kadınlar 313'lerde yok diyorlar yani. Nasıl olabilir? Kur'an-ı Kerim'de Meryem suresi var, Nisa suresi var, Talak suresi. İşte görüyorsunuz kadınlara nasıl değer veriyor. Bir kadın çocuğuna süt verecek, kocası ondan boşanmak istiyorsa o süt parasını vermesi gerekiyor eğer bebeğe süt verecekse. Düşünün, hem nafakası kendi durumuna göre ama bir miktar yoktur arkadaşlar. Görseniz bir miktar yok. Yani işte gelirinin %40'ta birini demiyor, 40'ta bir demiyor. İhtiyacın hani elinde ne kadar varsa, eğer çok zenginsen çok ver. Azsa az yani. İşte böyle bir kitaptır Kur'an-ı Kerim. İyi anlamıyoruz. Kim Allah'a inanır ve salih bir amel işlerse Allah onu içinden ırmaklar akan, içinde ebedi kalacakları cennetlere sokar. Allah gerçekten ona güzel bir rızık vermiştir. İşte önemli sonuncu ayet. Allah yedi göğü ve yerden bir o kadarını yaratandır. Allah'ın emri bunlar arasında inip durmaktadır. Allah'ın her şeye kadir olduğunu ve Allah'ın her şeyi ilmiyle kuşattığını bilesiniz. <clears throat> Başlangıç işte 12. ayettir. Talak suresi. Başlangıçta kadınlardan bahsetti. Biraz işte Allah'ın emri dışına çıkan insanları tehdit etti ve en sonunda yedi gökten bahsediyor. Aslında burada bir şifre var. Birçok da açıktır. Hani birçoğu da açıktır. Bazı şifreler de veriyor. Çünkü diyor ki Allah'ın her şeyi ilmiyle kuşattığını bilesiniz. Çok önemlidir arkadaşlar. Onun için bu ayeti okuduk. İnşallah insanlar bunu, kardeşlerimiz bunu anlar ve güzel bir şekilde tatbik eder ve kadınlara zulüm etmez. Eğer boşanmak isterse de onu güzel bir şekilde boşar. Onu rezil etmez. İşte Mehdi Aleyhisselam zamanında insanlar mutlu olacak, kadınlar mutlu olacak. Düşünün, Mehdi Aleyhisselam zamanında bir kadın tek başına sahrayı bile geçebilecek, yürüyebilecek yani hiçbir şey ona zarar vermeyecek. O kadar düzen ve adil bir hayat olacak. Ve düşünün, hiçbir fakir kalmayacak. Öyle bir projesi olacak Hz. Mehdi Aleyhisselam. Onun zamanında bereket olacak, mutluluk olacak, hep sevgi olacak.
Yani çok önemli bir zaman gelecek Allah'ın izniyle. Tabi hangi zamandır, ne zamandır görecek miyiz, görmeyecek miyiz Allah bilir. Biz onun için görmek nasip olsun inşallah diyelim hepimize. Allah bizimle olsun arkadaşlar. Kanalıma destek olmak isterseniz abone olabilir. Bildirimlerini de açın arkadaşlar. Bu şekilde destek olabilirsiniz. Like'ları da unutmayalım. Videonun öne çıkması için önemlidir. Bu tür videoların öne çıkması gerekiyor. Allah razı olsun hepinizden. Eliniz dert görmesin. Ailenizde her zaman mutluluk eksik olmasın arkadaşlar.